Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta iki tane eşya kodu veriyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk kodumuz e, balta kodu. Hemen şu benim, bende de vardı o zaten. Hemen silelim. Şimdi buraya geliyorsunuz. otuz iki yazıyorsunuz. Sonra dört yüz beş, sonra da dört yüz otuz üç, sonra da sonra da altmış altı yazıyorsunuz arkadaşlar ve elinize balta geliyor. İkinci, ikinci kodumuzda ateş bonus bor, bornuzu boynuzu biliyorsunuzdur onun ateş boynuzu. Arkadaşlar onun kodunu onun kodu onu onun kodunu girmeyeceğiz. Şapkaya gel arkadaşlar, şapkaya geliyorsunuz. Buraya P R Y yazıyorsunuz. Bakın. Bakın. P R Y, sonra da geliyorsunuz Hound yazıyorsunuz. Bakın bu. Fire Hound yazıyor zaten burada, bakın orada. Arkadaşlar geliyorsunuz, geliyorsunuz, bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Burada bir tane dumanlı var ya, ona basıyorsunuz ve ateşli boynuzunuz aktifleşmiştir. Arkadaşlar videoya abone olmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.